Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İnşallah bu Half-Life oynama çabamı <laughs> beğenirsiniz. O zaman oyuna giriyorum. Ne var dışarıda? Ne? Aa, helikopter geçiyor. Şuraya. Aa, güvercin. Git. Kış. Kış. Gitsene. Bir daha gelme buraya. Evet, aşağı. Aşağı bakabiliyor muyum burada? Elim çok yamuldu. Evet. Demek ki o kadar groundbreaking değilmiş. Bakalım. Aa, radyo. Güzel bir şey var mı? Güzel bir kanal, güzel bir kanalda bir şey de yok ki. Acaba elim buraya girer mi acaba? Ha? Girmedi. Neyse. Şundan bir şeyler içebiliyor muyum? Hop, ölümü öbürüm aldı. Dökülmedi. Niye dökülmüyorsun ki şuradan? Sen. Senin kapağın açık. Sen içilebilirsin galiba. Bu parmağımı açalım. İyice açabilir miyim? Açamadım. Ve içemiyorum da. Git buradan sen de. Aa, bu ne? Hop. Hadi be. Yani neredeyse adamın üstüne düşüyordu. Su dökebilir miyim peki üstlerine? Su da yok. Hiçbir şey yok burada da ya. Hiçbir şey yok. Al. Hop. Vuramadım yine. Ha sen hoppa. Pis kombaynlar. Hop, yine açamadım. Aa, kedi. Kedi uyan. Uyan. Hop. Pat. Uyanmadı. Neyse. Çok kızgınım. Çok kızgınım şu anda. Her şeyi parçalamak istiyorum. Niye bu ayaklar böyle ya? Bunu değiştirsek. Ve oldu. Oldu. Tamam, güzel güzel yürüyebiliyorum. Aa, o meşhur cam. Ama arama var.
Alyx, how's it looking up there?
Baba merhaba baba.
It's good, Dad. Metrocop movement is normal. Same for the Combine patrols. How's it going in the stockyard?
<laughs> One Combine mini reactor from a shipment of 4,000. They're never going to miss it. Here, see for yourself.
Hiçbir şey göremiyorum ki. Heh.
Not only that, someone's hacked into the Combine construction network.
Don't get greedy, guys.
Aa, burada da fan var.
We're not made of time here.
Parmak fan. Bakalım. Aa, girmedi.
1 minute and I'm out, guaranteed.
Neyse.
Oh, also, I spotted the Combine moving supplies into the quarantine zone. That place has been deserted for years.
That is odd. Well,
What is
Ne oldu?
we'll look into it when we get back.
Sana
this?
Meet back at the safe house, baby. We'll be there soon.
illa illa bir şey var. Heh, güvenli yerde buluşalım. Ne oldu söyleme tabii.
What'd you...
Bir de söyleseni şaşarım zaten.
Terrific.
Hop. Evet. Ha, düştü. Ben ve takip edin. Kesin bunu ilk yalan YouTuber benimdir. Kesin. Bunu silelim de şu bozmasın şu güzel yazıyı. Niye silemiyor bu? Ha, dur önüme verelim alayım. Hı. Ha, dur şunu da sileyim de başka bir şey aklıma geldi. Başka bir şey yazmam lazım. Şuraları yetimleyelim. Evet, en iyi combine ölü combine. Evet, bu şekilde güvenli eve gittiğim zaman aslında burayı güvenli ev sanıp buraya gelecekler. Güzel bir şaşırtma taktiği. Ne kadar zekice bir durum ya bu. Ne burada? Neyse. Buradan başka bir şeylerle oynayabiliyor muyum? Hayır. Şu kapıyı arkamdan kapatayım da şu bilgisayarlar çalmasınlar. Kapattık ve yok. Aa, kol yok. Nasıl gireceğim ben buraya? Eyvah. İnşallah ileride bir şey yoktur. Şuradan uzansak yok. Tutmuyor. Açamıyoruz. İnşallah senaryoda bir daha buraya gelmeyiz. Hop. Böyle balkondan balkona at. O ne be? Hop. Dikkat, dikkat, dikkat. Vay be, şurada kovayı alıp korkuttu. Hanimiş benim böceğim, hanimiş benim böceğim, bıcı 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 bıcı. Hanimiş benim böceğim. Hanimiş, hanimiş, hanimiş. Aa, kamera. Aa, biri şeyi gözetliyor, komşuları gözetliyor. Sapık buldum. Ha yok. Şuraya bakıyormuşuz. Gideceğimiz yer orası galiba. Başka bir yere bakabiliyor muyuz? Yok. Öyle bir işaretlenmiş. Peki madem oraya gidelim. Sokak. Aa, merhaba. Seni tanımıyorum ama
Are we good?
Yep, they got the reactor.
yanına geleyim.
Easy peasy. I'm headed back to the safe house right now to meet Dad. Go! We'll be in touch.
Stay safe.
Git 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 git. Baskın baskın. Hemen hemen gazete gazete gazete. Yani beni tanımamaları lazım. Ben sadece burada gazete okuyorum. Ben hiçbir şeyle alakam yok. Vay, ters tuttum ters tuttum. Bunu ters olması gerekiyor değil mi böyle? Heh. Tam kimse gelmiyor galiba. O zaman kalkabiliriz. Gazeteyi de bırakalım da şimdi ayıp olmasın. Merhaba teyze. Ne? Bak kapıyı kapattı üstüme. Şş, alo. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Böyle saygısızlık olmaz. Ha güvercin git. Sen de git. Çok kızgınım. Burayı açayım.
Ve dik. Basamadım. Düğme. Bas. Bunlar oluyor mu? Olmuyor. Şuna basayım. Ne? Kapa kapa kapa. Yok yok, yanlış geldim. Yanlış geldim ben.
Whoa, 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 wait, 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 I just live here.
Kapat kapat. Ya bak tutma kapıyı. Tutma kapıyı.
Wait, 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 don't shoot.
Tamam tamam. Tamam, teslim oluyorum. Teslim oluyorum. Bir şey yapmayın bana. Kim o? Babam mı o? Babam. Merhaba. Ben çaktırmadan basabiliyor muyum acaba? Yok. Asansörü bozdu. Tamam.
Anything.
Ben bir şey yapmıyorum.
No one, I didn't see anyone.
Elektrik verdiler ki.
Dad!
Bak, düğmeye bassam mı? Eyvah. Bunu da almayın, alma.
Hey, wait, wait, no, no, no!
Aa! <laughs> Ya çok iyi ya. Sanki kafamı vurmuşlar gibi oldu şu anda.
Where's my father?
Merhaba, babam nerede? Konuşma matematik. Kıpırdama. Ya bu senin kendi zihnin yok mu? Kendi şeyini söyleyemiyor musun? O ne bomba? Kaç kaç kaç. Patladı. Patladı. He, ne oldu, kıpırdama falan diyordum, böyle yamuk yumuk kalırsın. Ben de peki buradan nasıl çıkacağım şimdi? Merhaba robot. Evet biliyorum. O ne? He, pardon. Ver.
Alyx, you there? You've got to get moving.
Kapıyı açarsan geçeceğim.
Russell? I've been in an accident.
I know! I caused it, so technically not an accident.
Kazaya ben neden oldum. Lan beni öldürmeye mi çalışıyordun sen?
You've got to get moving.
Babam kaçırılır. Sen beni öldürmeye çalışırsın.
Wait, where's Dad?
He's fine. Follow the drone.
Drone'u takip et. Heh, aç kapıyı.
Van, so yes, the result was that I saved you.
Do we know where they're taking him?
Buradan mı atlayacağım?
Criminal holding, and then, when they realize he's Eli Vance, turned over Prospect.
Nasıl atlanıyor? Şuradan buradan tutunarak gidebiliyor muyum? Yok.
But I'm already working on a plan to get him back. You're close to my lab.
Zıplamam lazımmış.
Keep following the drone. We'll figure out what to do.
Atlayalım. Atlamadık.
Russell, what did you guys find back there?
Peki bir daha deneyelim.
Well, that and your dad.
Ya niye atlayamıyorum ben buradan? Çekiyorum işte böyle. Ben de ha oraya mı? Ha geldim. Geldim, gidebiliriz şimdi. Bir şeyler var mı? Hı. Eyvah eyvah. Saklan saklan. O turuncu şey ne ya? Hani beni görüyor mu? Aa, drone da gitti. Ama beni görmedi. Ben şu anda yırttım.
Alyx, everything
Yırttım. Peki drone gittiğine göre ben nereye gideceğim? O
Sure. Yeah, I'll be there in a minute.
drone parçaları. Evet. Ha, televizyon. Televizyon izlemem lazım. Televizyon izleyeceğim. Neyse lan. Ya değiştiremiyoruz. Değişmesi lazım. Bu ne? Kaset mi? Şurada kaset falan var mı? Yok. Sen. Şş. Ha, oynat şunu. Oynat. Bozuk mu bu? Vursak düzelir mi? Geliyor mu ses? Yok. Bak yine her şeyi kızıyorum ben bu oyunda ya. Şşt. Heh, kaldı orada zaten o. Ha, düğme hemen basalım, inşallah Combine çıkmaz buradan da.
Alyx, great. Okay, let's... Wait, my drone's okay, right?
Russell.
Nope, it exploded.
Drone'un patladı.
I'm fine, by the way.
Right, good. Well, that's the...
Ben şuna eğilerek geçelim.
This is bad. They're going to find out what he knows, and then...
Ya da o arkadaki ne?
Yeah, they're going to come.
Oha, sen benim gördüklerimi mi görüyorsun?
Oh, God.
But the good news is we've got something they don't.
Lan hakikaten gördüklerimi görüyor benim. Sen tuvalette de böyle misin?
Which is?
Tuvaletinde girdiğinde de böyle yapıyorsun. Sen sapık mısın?
My plan to get him back.
Great. Let's hear it.
Now, pretty soon they're going to realize that your dad is not going to talk. And when that happens, he's off to have his brain sucked out.
Yazıklar olsun.
You can do it, because we're going to do it.
Yeah, we are.
Eldiven mi giyeceğiz şimdi? Eldiven giyelim o zaman.
I'm with you every step of the way.
Daima yanında olacağım. Tabii tuvalette bile. Aa, ellerim. Mankenin elleri yanmış. Vallahi bana da yapmadığın için çok teşekkürler Russell. Neyse çıkalım ve burada videoyu bitirmek istiyorum artık. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler.